Evet arkadaşlar, Tunç ve Fatih Oynuyoruz'un bu ilk bölümünde Creativerse'i beraber oynayacağız. Creativerse nedir, ne değildir, nasıl bulduk, nasıl keşfettik bunları göreceğiz. Dilerseniz oyuna girelim ve Fatih arkadaşımla beraber biraz oyundan size bahsedelim. Şöyle giriyoruz. Bunlar oyunun arayüzü gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir arayüzü var. Basit kullanım.
Evet Tunç, giriş yaptın sanırım.
Evet, girişi yaptım. Şimdi de oyundayım. Oo, spoiler vermeyelim. Şuradan atlayayım hemen. Oralar sürpriz arkadaşlar. Oralara çok bakmayın. Onlar bir sonraki bölümde. Şimdilik size oyun tanıtacağız. Evet Fatih, sen neredesin bu arada?
Ben sahildeyim. Yaratık kasıyorum.
O yaratık kasıyor adam. Bir yandan da oyunu anlatacak.
Hem, hemen teleportlanıyorum tabii senin mekana.
Burası da benim fakirhane arkadaşlar, gençler. Burayı da bir sonraki bölümümüzde başlayarak bölüm bölüm anlatacağız. Bina ve inşaat kısmında. Şimdi bakacaksınız burası niye böyle aşağıdan yukarıya genişleyerek gidiyor. Onun da açıklamasını bir sonraki bölümde yapacağız. O da sürpriz. Fatih de bu arada teleportlandı. Orada ismi gözüktü. Evet arkadaşlar, ben biraz Creativerse'den bahsedeyim. Nasıl buldum, nasıl beğendim. Arkadaşlar oyunu Steam'de buldum. Minecraft tarzı bir oyun arıyordum. Sadece Minecraft tarzı değil aslında. Genel olarak böyle Build Survival tarzında oyunlar arıyordum. Evet, Fatih de geldi. Fatih. Fatih zırhları çıkar Fatih. Genel olarak Survivor tarzında bir oyun arıyordum. O esnada bu oyuna denk geldim. Daha önceden ücretli olduğu için bu oyunu es geçmiştim ama bir baktım ücretsiz. Hemen indirdim tabii. Resimlerini de beğenmiştim zaten, videolarını, resimlerini. Oyun hala erken erişimde. Yakın zamanda da yeni bir update almasını düşünüyoruz. Yani bekliyoruz. Erken erişimdeyken oyun bir ara ücretsiz olmuş bu şekilde ve pek çok oyuncusu var şu an. Hani ilk başlarda belki kıyıda köşede kalmıştı, pek tanınmamıştı ama şu an dünya çapında hızla gelişen bir oyuncu kitlesi var. Oyunun developerları yani geliştiricileri gerçekten oyunculara ilgi gösteriyor. Hemen yani Steam forumlarına yazdığınız sorunlar hakkında olsun, merak ettiğiniz şeyler hakkında olsun cevap vermeye çalışıyorlar. Bu bakımdan oyun çok iyi. Oyunun grafiklerini de görüyorsunuz. Gayet tatlı çizgi film tadında grafikleri var.
Ben bu oyunu bulduğum zaman ilk başta biraz oynadıktan sonra Fatih'e haber verdim. Dedim böyle böyle bir oyun var, oynar mıyız beraber? O biraz tereddüt etti. Ama sonra beraber oynamaya başladık. Fatih, tereddütten sonra sen ne düşündün? Nasıl buldun bu oyunu? Biraz da sen bahset.
Yani ilk önce bu oyunu adını duyunca yani pek bana çok yabancı geldi. Yani hiç duymamıştım açıkçası. Yani Creativerse deyince yani bir de Minecraft tarzı deyince gerçekten bayağı bir ön yargılı düşündüm. Hani seni zorlamanla biraz oyuna kaydoldum. Hani seni kırmamak için. Arkasından yani oyuna ilk girdiğimde yani grafikler gerçekten bu tarzda yani kendi alanındaki oyunlara göre bana devasa geldi. Yani tabii ki bir yani çağımızın grafiklerinin en müthiş kalitesi değil. Yani o anlamda söylemiyorum ama kendi tarzına göre, kendi alanındaki oyunlarla kıyaslıyorum. Çünkü oyundaki her yapının, her parçacığın değiştirilebildiğini düşündüğünüzde bu oyun bu tip oyunlarda nasıl yapılıyor? Piksel piksel oluyor. Çünkü yani piksel piksel olan bir oyunda bile her parçacığın değiştirilmesi yani çok ağır bir iştir. Yani o oyunun kapasitesine bakıldığında çok ağır bir iştir. Mesela bir GTA'nın grafikleriyle kıyaslayamazsınız ama bir GTA'da da çevreyle birebir her parçayla etkileşim içinde değilsiniz. Ama bunda çevrede gördüğünüz her parçayla birebir etkileşim içindesiniz. Bu yüzden bu tip oyunlarda grafiklerin artırılabilmesi yani gerçekten zor bir iş. Yani piksel olayından çıkılması zor bir iş. Bu oyunda ben piksel olayından çıkıldığını gördüm. Yani piksellenmenin olmadığını gördüm. Grafik hataları da yok oyunda. Yani erken erişimde olmasına rağmen öyle bir grafik hatası görmedim.
Ya erken erişimde olmasına rağmen görmedim derken şey mi kastediyorsun hani mesela günümüzde hani büyük firmaların çıkardığı bazı oyunlar var.
Bu beni
Hani yolda yürürken pat diye boşluğa düşüyorsun falan. O tarz bir şey mi?
Tabii tabii, yani özellikle ben konsolda oynuyorum biliyorsun, hani konsolda da şeyim var. Ama yani 250 liraya çıkmış ve büyük firmaların yaptığı ve seri olarak çıkan her sene senede bir iki oyun çıkaran yapımların oyunlarını alıyoruz, 250 lira veriyoruz ve oyunda çok ani kasmalar, işte çok ani bug'lar. Hala gelmişiz 2016'ya ama oyunun içinde adamın ayağı sokakta kaldırımın içine giriyor. Başka birinin koluna geçerken sokakta içinden geçiyor falan. Böyle evlerin içine giriyor ayakları. Yani bunlar PlayStation 1 zamanında kalan şeyler. Ama hala devasa yapımlarda bunları görmek bizi üzüyor. Tabii bu oyunda böyle şeylere rastlamak mümkün değil. Her şeyle zaten birebir etkileşim içindesin. Yani bir şeyi yanına yaklaşıp onu alırsın, atarsın, başka bir yere taşırsın. Yani onun yanına gittiğinde bu yüzden grafik hatasıyla kolay kolay karşılaşmıyorsun. Yani gördüğünüz gibi Tunç da Bir şeyleri çekiyor eldiveniyle. Oyunda zaten
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın mantarından hani otuna kadar her şeyi burada alabiliyorum. Her şeyi yani burada gördüğünüz her şeyi tutup alabilirim. O yüzden oyun bu konuda bayağı iyi. Hani Fatih şimdi dedi hani adamın koluna takılıyorsun falan filan diye de hani ben çok büyük yapımlarda gördüm. Oyunun en böyle can alıcı yerinde pat diye duvara sıkışıp kalıyorsun ya. Öyle şeylerle karşılaşmadım değil. Yani
evet işte yani zaten bizi bitiren o. Yani ben 250 lira verip aldığım bir oyunu yani bir gecede sildiğimi bilirim yani. Gerçekten adamlar yapmış, para için yapmışlar oyunu. Yani hiç oynayıcıyı düşünmemişler. Yani belli bir grafik seviyesine ulaştılar. Senaryoyu değiştirip değiştirip, karakterleri süsleyip süsleyip aynı şeyleri piyasaya sürüp duruyorlar. Ama böyle özgün yapımları görmek, yani zaten bu saatten sonra arkadaşlar baktığınızda özgün yapımlar serbest geliştiricilerden geliyor yani genel olarak. Yani bu Creativerse'ın yapımcısı gibi yani bu tip geliştiricilerden geliyor. Yoksa belli firmalar artık çok standartlaştı yani. Siz de biliyorsunuz, sıkılmışsınızdır artık. Çünkü hani oyunlar belli bir birikim yaptı. Yani 2016 senesindeyiz. Yani yaklaşık yani 98'den bu yana iyi grafikli oyunların çıktığını düşünürsek bilgisayar anlamında artık yani 16 sene yani 17-18 senelik bir birikim var. Yani bu oyunlar artık senaryolarının, oynanış şekillerinin insanlara basit geliyor. Birbirinin tekrarı oluyor. Sadece grafik kalitesini artırıyorlar ve o grafik kalitesi de basit hatalara düşünce gerçekten insana yani bıktırıyor. Oyundan oynamaktan soğutuyorlar yani. Bu oyun gerçekten o anlamda özgün olmuş. Grafikleri de güzel. Daha önce başka oyunla kıyaslayacak olursak Minecraft'ta, yani Minecraft'ta da biliyorsunuz oyun güzel yani çevre etkileşimi güzel ama piksel olayı gerçekten oynanmayı yani şey kılıyor, insanı soğutuyor. Ha, o oyunda da oynanışın yani çevreyle birebir etkileşim oluşu sizi ne yapıyor? Oyunun içine çekiyor. Ona rağmen grafiklere aldırmadan oyunu oynuyorsunuz. Ve bu oyunda da hem grafik var hem de Minecraft'ta olan her şey ve daha fazlası var. Bu yüzden gerçekten oynamaya değer bir oyun. Biz böyle düşünüyoruz.
evet, Fatih arkadaşım güzel yerlere değindi. Yani sadece grafik olarak bakmasak bile oyun sizi kendine oynatıyor yani. Oyun sarıyor ve gerçekten size kendini oynatıyor. Ayrıca Minecraft'la da hani ufak bir kıyaslamasını yapalım. Yani şöyle Minecraft klonu olarak bahsedebileceğimiz bu oyun bir yerde ama kendini Minecraft'tan bayağı soyutladığı yerler var. O konuda özgün olduğu yerler de var.
Bu arada burada
Minecraft'la kıyaslamasını yaparsak birincisi olarak grafikler tabii ki. Minecraft'ın pikselli kumlu grafiklerinin hani o retro grafiklerinin yanında bunun çizgi filmvari grafikleri çok daha çekici. Hani Minecraft'taki karakterimize bakıyorsunuz adam oyun hamurundan yapılmış gibi ama burada gördüğünüz gibi bayağı sevimli bir karakterimiz var.
Daha interaktif bir karakterimiz var. Daha hareketli. O burada bir de sandığımız varmış. Fatih, bunu diyecektin herhalde sen demin.
Evet, yani sözünü kesmedim, o yüzden bu sandığın içinden yararlı olanları aldım.
Arkadaşlar işte bu sandığı gördük madem biraz bahsedelim. Oyunda rastgele bölgelerde ve yerin değişik katmanlarında karşınıza çıkabilen bir şey bu sandık. İçinden premium dükkanda dahi satın alamayacağınız eşya tarifleri ile değişik malzemeler çıkıyor. İşte baruttu, kömürdü, carttı, curttu. Bunların nasıl kullanıldığını, nerede kullanıldığını size anlatacağız ama az önce dediğim gibi premium dükkanda dahi satılmayan tarifler çıkıyor. Yani blok tarifleri, eşya tarifleri çıkıyor ki bu da şunu gösteriyor. Premium dükkan burada sadece hobi amaçlı olarak konulmuş bir şey. Yani oradan bir şey alarak kimsenin önüne geçemiyorsunuz. İnsan fazla oynayarak da veya bu oyuna biraz daha emek vererek de çok büyük şeyler başarabilir. Zaten oyunun resimlerini falan incelediğinizde insanların yapılarına bakacaksınız. O yapıların çoğu oyuna emek vererek yapılmış şeyler. Bu bölümümüzde oyundan bahsettik. Oyunun neyini sevdik, neyini sevmedik dedik. Şöyle söyleyeyim. Mesela bu kaydı yaptığımız makine oyunun minimum sistem özelliklerinin altında bir makine olmasına rağmen bu görüntüyü veriyor. Siz daha iyi bir makineyle nasıl bir görüntü alabileceğinizi kendiniz tahmin edin. Gördüğünüz gibi oyunda grafik olarak gayet güzel. Oynanış olarak gayet güzel. Oyunun içinde easter egg diyebileceğiniz bazı bir sürü şey var. Hani bunlardan da bahsedeceğiz. Ama bu giriş bölümümüzü burada sonlandıralım. İleriki bölümlerde ayrıntılı bir şekilde her şeyi size açıklamayı düşünüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızı beğenirseniz, takip ederseniz bu gerçekten çok iyi olur. Memnun oluruz. Videomuzu da beğenirseniz olumlu yorumlarınızı da bekliyoruz. Esen kalın, mutlu kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.